Sevgili Zeki, çok teşekkür ediyorum. Biz gene hep projelerimizdeki bağlı olduğumuz konularda yine başardık. Şu anda Doğa Sanat Turizm Derneği'nin bir e, alanındayız. Ve bunları da başaracağımızı da yine e, şey yapıyorum. Bakın yanımda Kısmet Hanım var, Aslan Hocam var. Değerli. Bizim, e, bize değer ve kısmet verdiniz. Değil mi?
Evet.
Şimdi bundan sonra burada güzel bir, bir sinema platomuz olacak. Aşağıda bir yaşlara bir zayıflama kampı İnşallah yapıyoruz. Bize Allah her şeyi nasip etti. Biz de onlarla beraberiz. Siz
Burası bölge olarak da söyleyelim. Neresi burası? Avsallar galiba.
Avsallar'da, Avsallar'daki orman işletme kampıdır. Yukarıdaki karıştırmayalım. Yukarıdaki orman kampı değil. İncekum'daki burası, bu bizim Tok Otel'le Anabella Otel'in yan tarafındaki bir mecra.
Geniş bir arazi galiba.
Yani, e, tabii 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 çok büyük bir arazi. Biz inşallah e, Kısmet Hanım ve dostlarımla beraber en güzel şeyleri, Aslan Hocam zaten Kırgızistan'a gideceğim yakında Allah kısmet ederse. Siz de benim, e, hayır, herkes de yanımda olacaklar.
Ne güzel. İnşallah.
Burada e, o Türkmen olayını, olayı burada gerçekleştireceğiz. Ota, otağımızı kuracağız. Bir açık hava müzesi yapacağız burayı.
Süper.
Aşağı tarafta da zaten bir zayıflama kampı olayımız var.
Hı hı.
İnşallah sayın.
Aşağıda tesisler de var tabii ki. Şöyle tesisler de var orada. Orada görüyoruz. Evet şöyle.
E, doğru, bunu da yapacağız yani. Bunun bir şey yok.
Yani şunu mu söylüyoruz Sayın Başkanım?
Mesela sanat ve turizm.
dostder, Doğa, Sanat ve Turizm Derneği olarak hem doğaya uygun yürüyüşler vesaire, etkinlikler, oyunlar vesaire, kültür, sanatlara yine tiyatro, sinema vesaire, belgesel her türlü turizm elinde yine çalışmalarla birlikte hepsi yapılacak.
Evet. Tabii. Şimdi inşallah İstanbul tabii. İnşallah. Tabii. Burada önemli olan zaten programlarından biri şuydu sevgili Zeki. Bir doğal bir plato uygulama. Plato. Sinema ve film platosu.
En önemlisi.
İnşallah onu da sizin gibi sanatçı kardeşlerimle beraber paylaşacağım.
İnşallah. Hayırlı olsun diyoruz.
Teşekkürler.
Hayırlı olsun hocam inşallah.
Hayırlı olsun diyoruz.
Hayırlı olsun.
Siz hayırlısı.